Buradan işi yontacağım. Bu sanatı 1994 93'ten bu yana yapıyorum. Baba mesleği. Daha önce de babamız yapıyordu. Şimdi sevdiğim için babam öldükten sonra bu mesleğe yöneldik ve sevdiğimiz için de yaşımız 49-50'ye giriyor. O gündür bugündür devam ediyoruz. Eskiye nazaran yok. Çünkü her şey yeniye döndü. Her şey eskiden mesela adam tamir ettiriyordu. Pulluk demirini, nacağını, bıçağını. Şimdi her şey yeni olduğu için talep %50 veya %60 azaldı diyelim. Yeniler çıkınca biz yani geride kaldık. Mesela gözümüze çapak gitmedir, elimizi mesela hafif bir çekiş vuruyoruz, sakatlamalar oluyor. Ama büyük bir kaza darbede atlatmadım yani Allah'ın izniyle. Çırak yetiştirmek zaten hiç özenen yok. Biz de bayağı da son noktayız. Yani ben de kapatırsam son nokta. Yani açan da olur mu? Olmaz. Yapan olur mu? Olmaz.
Sen bu işin son yapanlarındansın.
Ya, yani belki biri çıkar ama zor. Yani zor görüyorum ben. Ben kendimden pay biçiyorum. Zor yani. Çünkü şartlar ağırlaştı. Malzemelerimiz pahalandı. Yani onun için kendimiz de işin içinden çıkamaz duruma geldik yani. Yani çayı çorbayı kaynatsak şükrediyoruz. Ekmek paramızı alsak günümüzü şükrediyoruz ve kışın sevtesiz dükkan kapattığımız günler vardır. Hani durum bundan ibaret kardeşim işte. Vallahi bundan sonra ne olur ne kalır ben de bildiğim yok.
Bana bıçak yapmıyorsun abi ya.
He? Yok. Bıçak yapmıyorum abi. Kaynak. Dükkanda mısın falan.